Evet. Hadi konuşalım. Konuş. Konuşmalısın. Konuş. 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 Evet. Öncelikle aslında seziyordum bazen. Ama öğrenince böyle tam olarak zorladım. Depresyonda olduğumu öğrendim. Ama dediğim gibi seziyordum zaten. Onun için süreci bu şekilde videolandırmak istedim birazcık. Çünkü sosyal medyadan içerik üretme kısmı açısından kaçtım belirli bir süre. Ama belki iyi gelir. Yataktan çıkmakta kendim çok zorlanıyorum. Yani insanlar beni dışarı çağırıyor, arkadaşlarım. Ve ben sürekli reddediyorum. Veya reddetmesem bile erteliyorum. Aslında bir noktada yine reddetmiş oluyorum. Kuzenim beni dışarı çağırdı bugün. Ve yataktan kendimi zor çıkardım. Uyandıktan 1,5 saat sonra falan yataktan inebildim. Ve tekrar yatağıma girmek istiyorum. Ama yapmam gereken bir sürü iş var. Bunları erteleyip duruyorum. Hiçbir şey yapmak istemiyorum. Onun için kendime şu an burada savaş açıyorum ve yatağımı topluyorum. Yani aslında şu anda yatağımı toplayarak tekrar yatağa yatmamın bir noktada önüne geçmiş sayıyorum kendimi. Çünkü yatağı toplamadığım zaman sanki oraya geri yatmalıymışım gibi hissediyorum. Duşa girmem gerekiyor. Duştan sonra dışarı çıkacağım. Evet, dışarı çıkmalıyım bugün. Bugün dışarı çıkmalıyım. Bugün dışarı çıkmalıyım. Bugün dışarı çıkmalıyım. Evde vakit geçiremem. Bugün dışarı çıkmalıyım. Odamı toplayayım. İyi gelir.
Aynı zamanda bugün üşüsem bile güzel bir kombin yapıp dışarı çıkayım. Kendimi iyi hissedeyim. Hiç çıkmak istemiyorum. Ne giyeceğime karar vereyim. Ne giyeceğim? Ne giyersem güzel görünürüm. Duştan çıktım. Aynı zamanda dışarı çıkmamak gibi bir karar aldım. Çünkü çıkmak istemiyorum. Yani çıktığım zaman, yani kendimi zorlayarak dışarı çıktıktan sonra niye dışarı çıktım ki diye pişmanlık duyuyorum ve o pişmanlık böyle iğrenç hissettiriyor bana kendime. Yüzüm çöktü. Şu son 1-2 hafta falan ya bu yere düştü ya mesela. Bunu yerden almak bile sanki yerden 90 kilo falan kaldırıyormuş gibi hissettiriyor bana yani. O kadar çok her şey ağır geliyor ki. Saçım! Ay kaşımın orada da sivilce var şu an. Yakıyor. Yanıyorlar. Burada da sivilce var çünkü gördüğünüz gibi. Biraz bana iyi gelecek. Yani kendimi iyi hissettirecek şeyler yapabilirim. Makyaj yapmak gibi. Evet, evin içindeyim. Farkındayım. Dışarıda çıkmayacağım ama bu kendimi iyi hissetmek istememe engel olan bir şey değil. Kaşlarımı açıyor ama bazı telleri açmıyor mesela. Yani bazı kılları, tüyleri diyeyim. Açmıyor ve o görüntüden sinir kapıyorum. Sinir kapmak. Sinir kapmak. Neyse, kökü bende uzuyor sonuç olarak. Ne yapayım? Çok beklettim artık, siliyorum burayı.
Güzel. Şu biraz daha beklesin. Bunu biraz sonra sürdük ya. Evet, şimdi ikisini de sildim. Güzel hissediyorum kendimi böyle. Yani kaşlarım daha açık renkliyken falan. Şu kakülleri kestirdiğim için o kadar pişmanım ki. Yani o kadar bok gibi ki. Yatağımı topladım ama yani ya yatağımda yatacağım ya da evde farklı bir yerde yatacağım. Şu saçlarımı bir terk alayım ya. Ay, buna biçim bir terk be. Heidi'ye benzedim. Aa, kahvaltı yapmadım. Yani bakalım bir şeyler yiyebilecek miyiz? Tabii ki de kendime yeni bir şeyler hazırlamayacağım. Tabii ki de hazırlamayacağım. Çünkü hazırlamak istemiyorum, tahmin edersiniz ki. Bu saçlarla çok komik görünüyorum. Aslında yani 99 tane şey hazırlayabileceğim eşya var. Yani yiyecek bir şeyler falan. Ama dünyanın en sağlıksız kahvaltısını yapacağım saat 1.30 ve kahvaltı. Ne. Menümüzde kola, ekmek ve çikolata var. Sonra neden sivilceleniyorum? Neden sivilcelendim? Evet, şimdi bunu kapatacağım ve bir şeyler izlerim. Neyse, dışarıda da hava zaten çok kötü yani. Hiç sevmiyorum böyle havaları. Hadi bye. Bu videoyu burada sonlandırıyorum çünkü tüm gün yatakta yatacağım. Evet, bunu yapmak istemiyordum ama bunu yapmadan duramıyorum. Yani yatmak istiyorum sadece. Yatıp dizi izleyeceğim. Arada bir sigara içmeye kalkıyorum. Ne yapacağımı bilmiyorum. Yani genel olarak. Öyle işte. Bye.